bile aştı. Şöyle düşünün, bu yükseklik
Karı gibi video izliyor.
Oğlum konuşma, duymuyorum zaten.
Felix'in atladığı yüksekliğin üç katıydı.
Beni duymuyorsan ne konuşuyorsun?
Patlama
Ne diyorsun?
Beni duymuyorsan nereden duyuyorsun?
Ya sus sus, konuşma, yürü git.
Oğlum Kayseri.
radyo
Ne?
Oğlum bırak bıraksın yayını, abisi gelsin daha çok izlenir valla.
Aynen.
Katılıyorum.
aktif değer serpintinin etkilerini de gösterebiliyor.
Götüm.
Mesela bu patlamada rüzgarı Ankara beş kilometre ile esecek göremiyoruz.
Çatlıyor. Kuduruyor. Açmış Türkiye'nin yerel haritasını izliyor.
Bunun nedenine birazdan gelecek. Dikkat edin.
Ne lan bu?
Bro seni s*** yok, git artık lan.
Simin altı yüz
Siktir.
ciddi miktarda artardı. Basınç nedeniyle binalar
Hı?
Senden bir bok olmaz.
Niye?
Manitalar orada yanıyor, tutuşuyor. Sen burada yayın yapıyorsun. <laughs> Bakışa bak. Abi.
Ya a**ına koyayım, kolumu elleme. Sinir oluyorum a**ına koyayım. Ne? Aptala bak ya.
Ne oğlum? Buranların dokununca hoşuna mı gidiyor?
Ya oğlum. <laughs> Git lan. Aptala bak ya. <laughs> Sıkıntılı, gerçekten sıkıntılı ya.
<laughs> Jaxres kışkırtma.
Ne soru işareti atıyorum peki? <laughs> Allah Allah.
Soru işareti. O kim?
<laughs> Allah Allah ya.
O kim? Soru işareti.
Begüm.
Ha? Begüm hangisi?
Ne hangisi amına? Kaç tane Begüm var?
Ne bileyim oğlum, chatte kim var kim yok bilmiyorum ki.
Salak ya. Yayın dışında da böyle misiniz maalesef?
Yaş farkı kaça?
Yok, yayın yayın içindeyken daha şey oluyor.
Baskın.
Daha showman oluyor. Chat'tekileri güldürecek ya, o yüzden.
Tabi tabi tabi. Her şey Burak'ım için. Kardeşim, Burak'ım. Komik değil ki yazan kim? Yine aynı Begüm mü?
Ha.
Komik değil ki yazan.
Oğlum isimlerini görmüyor musun orada?
Hayır oğlum, chat akıyor yani. Begüm dediğini gördüm de nickini hatırlayamadım.
Bro. Tabii efendim. <laughs> Aha.
Tabii efendim. <laughs>
Tabii efendim.
Niye böylesin sen ya?
Abi hoşlandığım bir kızın yanına gidince ayaklarım falan titriyor. Taktik verir misin?
Taktik ver.
İyi bir şey kardeşim. De ki seni görünce ayaklarım titriyor de. Ellerim de titriyor aynı zamanda de. Kız kız için çekici bir şey bu.
S**tir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz.
<laughs> Abin içmiş de gelmiş. <laughs>
Keşke be kardeşim. Çok pahalı her şey ya. A- ama ekonomi iyi.
Ah be.
Yani AK Parti çok iyi.
Ne oluyor lan? Tamam bro, oyun başladı bak. İki maça challenger olacağım. Uza yani o yüzden.
Her sorduğumda challenge'sın zaten.
Oğlum iki maç kaldı. iki maç. Mo Dikkatimi bozma.
Tamam oğlum bakıyoruz.
Bakma. <laughs> Ya oğlum s**t lan. Allah Allah.
Tamam bakıyoruz. Oğlum orada kill var lan. Free. Ananı s**. Ya, hayvan herif.
Oo. Sen izleyecek misin böyle oğlum? İşin gücün yok mu?
Ulan utanmasan bottaki kill senin yüzünden oldu diyeceğim. Kuş.
Bu ne?
Abinin ligine yazmış biri. Çocuk abinin ligine yazmış. Ne ligi oğlum? Manyak mısınız lan? Aramın kurucularından mı?
Lan! Lan kesin şunları! Öldür!
Of.
Onu da öldür! Bu herif can fulluyor. Bunu kesebileceğiz mi lan biz? Vallahi kestik. Nasıl kestik? Bu herifi bala göte bir kere kestik, artık kesemeyiz. Çok can dolduruyor Q'sundan, Doran kalkanından falan.
Adam fullendi lan. Girecek ha.
Adam dive atacak bana şimdi. Hadi lan. Bravo, onu da vur, onu da vur. Vur. Neyse okey.
Kardeşim benim nasıl kill aldı? Helal olsun be.
Ay, bunu keser miyim lan? Yok.
Kesersin kardeşim bir kule altı.
A P kasacağız.
Ben gidiyorum ya.
Yani.
Manitalar bekliyor beni. <laughs>
Aynen, kesinlikle bekliyor. Çüş. Çüş kanka çüş. Oğlum try mid de yapmazsın ama ya gerçekten. Onu siz öldürürsünüz aslında da. Hadi yine de geleyim. Aha. Ay. Dur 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 dur. Dur dur adamı. Bak. <laughs> Ananı s**. Öldük galiba. Yardım yok mu arkadaşlar? Öldüm ben. Neyse kuleye öldük. Oo. Öldü galiba. Ah lan. Oğlum kaç saniye bunun ultisi ya? Şaka mı bu? Abi şaka... Aa şaka mı bu a** koyayım? Şaka mı bu? Aa s**eyim. Herife bak abi ya. Yani saçma salak kasıldı ya. Saçma salak. Saçma salak şu an oyunu kaybediyoruz. üç yüz on dokuz armor ne lan? Öldü ama. Kötü ulti.
Öldük. Çok güzel.
Ne? Abone mi geldi?
Kanka öldür şunları. Birini öldür ya. Ha? Bravo. Abi Lulu tüm shutdown'ları aldı bu arada, neyse. Öldüremez değil mi? Gelmeye çalışıyorum ama. No ya. Uf. Peki. Nice. Kazandık ya maçı. Kazandık maçı. Hepsini. <laughs> Okey, Ghost bastı. Daha beş yüz yirmi sekiz item bak. Bir buçuk item adam. Bir buçuk item'da beş yüz otuz a-, e, armor'u var. İnanılmaz. Zor. Abi. Kesemezler seni. <laughs> Penta gelmedi, yok. Aha. Woo! Woohoo! Rekkles ve Kirei var takımda. Başladı lan. Başladı lan. Karşı takımda da iki tane e-sporcu var. Humanoid var, Fnatic oyuncusu. Jesk. Bu ne lan, bu kim? Bunu bilmiyorum. Humanoid var ama. Bizde de Kirei ve Rekkles var. Hadi let's go oğlum. Bas. Bas lan. Bro bas. <laughs> Şu an gelip ne yapabilirim ki oraya? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Gel buraya. Abiciğim. Go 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 go. Stun at, stun at, at stun. Güzel. Ne? Abone mi geldi? Ah be abi. Ulan koydum. Ne yapıyorsun? Abi yapma, yapma. Of. Onu da keserseniz iyi ama. Ananı s- <laughs> Oo, inte bak. Bay bay. Ya koyayım ya. Öldür öldür öldür. Öldür. Aa, flash'a bak. Kaç lan. Geliyorum. Nice. İşte bu. İşte bu oğlum. Abi ulti. Geliyorum, ben de geliyorum. Ay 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 ay. İşte bu. <laughs> Oğlum oluyoruz lan. O ne lan? Öldü galiba. Kestiniz zaten soruyu. Bravo bravo bravo. Ben de gidip şu humanoid ezini keseyim. <laughs> Şaka tabii ki. Aa. Help me.
Buraya gelin lan. Neyse tamam.
Kardeşim Challenger oluyormuşsun. Bu sefer gerçek. Brom.
Hı.
Şimdi bu maçı kazarsan, kazanırsan Challenger mı oluyorsun?
Hı hı.
Kardeşimin Challenger'a yükseldiğini görmek için geldim.
Oo. Bye bye. Bye bye. Bye bye, yatın lan aşağı.
Abi şimdiki aşklar da var ya, polis baskını gibi yat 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 yat. Gülüşüm aynı şey değil mi? Hani bu öyle bir geçer zaman ki de Mete vardı. Evi yakıyor böyle. Ali Kaptan. Helal kardeşim. Bitir.
Yeter lan!
Bitir şimdi.
Yeter lan!
Oğlum midden yarsana.
Bir daha midde beyim var.
Vatan hainleri. Aga tu kız kız kız.
Huhu. <laughs> Abi Humanoid birazcık fazla kolaysın kardeşim.
Aga bitir.
Daha zorları Faker'ı falan getirin lan bana.
Hadi. Oğlum ben ben vurayım mı?
Ananı. İşte bu. Bu kadar lan.
Uklum.
Getir lan Faker'ı, tokatlayacağım Faker'ı da şimdi. Allah Allah ya.
Şimdi Challenger mısın kardeşim?
Aynen öyle.
Hani göster.
<laughs> Yok şimdi değil.
Hani göster.
Kireye vereceğim, bravo.
Ee, ne oldu şimdi?
Şu hasara bakar mısın? Nasıl götünü taşımışım Rekkles'ınla. Nerede oğlum benim honorlar?
İşte benim kardeşim ya. Kardeşim ya. E şimdi ne oldu?
Ne ne oldu?
Challenger mısın?
Evet.
İyi, götün arşa erdi o zaman.
He vallahi eğer düşün.
<laughs>
<laughs> E. E ne oldu şimdi oğlum da? Yedi buçuk saat var ama. Yedi buçuk saatte düşmeyiz değil mi ya? İnşallah düşmeyiz. Yedi buçuk saatte umarım düşmem.
Bro, şimdi yedi saat sen hiç maç yapmayacaksın mı?
Yok. Bir maç daha atmam ya şu an. Yeter.
Riske atmamak için değil mi? Puan kaybetmeyeyim diye.
Yani. <laughs> Niye atayım oğlum?
Tamam kardeşim, in, sen çekil, ben atarım maçını.
Aynen sen git aramda team oyna. YouTube'dan da izliyorsanız arkadaşlar bu videoya on bin beğeni istiyorum. Evet on bin beğeni. Değil mi?
Ne?
on bin beğeni.
Aynen, benim olduğum videolarda en az on bin beğeni. Abi yalvarırım. Baba.
<laughs> Siktir git.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.